Evet, yeniden merhaba çocuklar. Ee, ikinci ünitenin konularıyla devam ediyoruz. Konumuz zekat ve sadakanın bireysel ve toplumsal faydaları. Önemli bir konu. Ee, hazırsanız başlıyoruz. Evet, zekat ve sadakanın bireysel ve toplumsal faydalarından öncelikle bireysel faydalarını size anlatmaya çalışacağız. İnşallah faydalı oluruz. Ee, zekatın kişiye faydası çok fazla. Öncelikle kişideki hani e, diğer konuları anlatırken de çok vurguluyoruz. Kişideki önemli olan ahlaki, kötü ahlakla ilgili bazı özellikler var. Bunlardan bir tanesi bencillik, diğeri cimrilik. Evet, öncelikle zekat ve sadaka insandaki bencillik ve cimrilik duygularını yok eder. Kıskançlık duygularını yok eder. Kıskançlık da zekat verilen kişideki kıskançlık duygusunu yok eder. Hani toplumda her zaman fakirler ve zenginler olur. Yani bu kaçınılmaz bir şey. Ee, fakirler ya da ihtiyaç sahipleri zenginlerden nasıl nefret etmez, nasıl kıskanç olmaz? Eğer zenginler mallarının bir kısmını paylaşırsa fakirler de kıskanç olmaz ve mala karşı işlenen suçlar da azalmış olur. Başka, e, zekat veren kişide cömertlik, yardımseverlik, empati duygusu, merhamet duygusu gelişir. Bunlar önemlidir. E, tabii ki biz şu an bunların eksikliğini toplumda görüyoruz. Empati yapabilen, merhametli insanlar, yardımsever insanlara çokça ihtiyacımız var. Evet, en önemlisi de Allah rızasını kazanmaya vesile olur. Malımızı bereketlendirir, azaltmaz, artırır, haramlardan temizler. Bireyin ahlakının güzelleşmesine katkı sağlar. Zekat ve sadaka alan kişi ihtiyacını karşılamış olur. Evet, burada tabii ki e, aslında bir toplumda zekat verilse, gerçi toplumsal şeye geçiyoruz ama yeri gelmişken söyleyelim. E, fakirlik oldukça azalır. Zenginler zekatlarını tam olarak verirlerse e, fakirlik oldukça azalır. Bunu da söyleyelim. Tabii ki bu söylediğim şeyi hemen toplumsal faydalarına atıyorum. Bunu da e, düzelteyim. E, zekat ve sadaka alan kişi ihtiyacını karşılamış olur. Bunu dedik. Kişi sevap kazanır ve dini duyguları güçlenir. Kişi Allah'ın verdiği nimetlerin şükrünü yerine getirmiş olur. Her nimet Allah tarafından verilir. Yani tabii ki çalışıp çabalıyoruz ama bunun ana kaynağı Allah'tır. Kişiye elinde bulunduğu nimetlerin Allah tarafından verildiği bilincini kazandırır.
İnsanın kazanma hırsını yenmesine yardımcı olur. Bu hırs kelimesini de çok e, vurguluyorum ben. Azim ve kararlılık önemlidir ama hırs insana zarar verir. Kazanma hırsı insanı yanlışa götürür, haramlara götürür. Zekat ve sadaka bu hırsı törpüler, azaltır. Bunun için önemlidir. Evet, zekat ve sadakanın bireysel ve toplumsal yararları ile ilgili L G S'de soru çıktı. E, M E B'in sevdiği konulardan birisidir bu. Buna dikkat etme, etmemiz gerekiyor. Bir ifade bir kişiyi etkiliyorsa bu bireysel faydasıyla ilgilidir. Birden fazla kişiyi etkiliyorsa, iki kişi de olsa veya toplumu etkiliyorsa e, bu toplumsal e, yönüyle ilgilidir. Evet, bireysel yönünü söyledik, bireysel faydalarını söyledik. Şimdi zekat ve sadakanın toplumsal faydalarına geçelim. Hemen bu fotoğraftan, e, görselden anlatmaya çalışalım. Burada bir ihtiyaç sahibi bir bölge var. Burada da zengin bir bölge var. İkisi arasında köprü. Değil mi? Bu önemli bir toplumsal faydadır. Peygamberimizin hadisinde hemen buraya yazalım. Zekat İslam'ın köprüsüdür. Evet, ne demek bu? Zengin ve fakir arasında köprüdür. Ve birbiriyle köprü neye yarar? Gidiş gelişe değil mi? İletişime, ulaşıma e, yarar. Dolayısıyla önemli toplumsal faydadır bu. Toplumda birlik ve beraberliğin sağlanmasına katkı sağlar. Toplumsal huzura, muhabbete, toplu e, sevgi bağının güçlenmesine katkı sağlar. Sosyal adaletin sağlanmasına katkı sağlar. E, toplumda paylaşma ve yardımlaşma duyguları yayılır. Burada e, önemli bir şey daha var. Ticaret hayatın hareketlenmesine katkı sağlar. Ne demek bu? Yani zekatın önemli e, şeylerinden biri de diyor ki biriktirmeyin. Malınız evde atıl kalmasın. Yani o nisap miktarının belirlenmesinin hikmetlerinden birisi de bu. Bu insanların yararına çalışsın. O zaman atıl kaldığı zaman malı işte evde bir yere koyduğun zaman bir işe yaramaz. Yani bunu bir ticarette kullanman gerekiyor ya da birine yardım etmen gerekiyor. Bir şekilde piyasada olması gerekiyor. Zekat da bu işte malın piyasaya sürülmesi için önemli nedenlerden bir tanesi. Birinci olarak hani birine yardım ediyorsun, o mal piyasaya giriyor. Bir de hani biriktirmeyeyim işte nisap miktarına ulaşmasın diye e, piyasaya sürüyorsun ve ticaret hayatı hareketlenmiş oluyor.
Bireylerin birbirlerine maddi ve manevi destek olmalarını sağlar, toplumda güven ortamı oluşur. Gerçekten bir toplumda hakkıyla zekat ve sadaka veriliyorsa orada huzur olur, fakirlik azalır ve güven ortamı oluşur. Ee, böylece bu konuyu da bitirmiş olduk. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.